Cemal, şimdi benim bir arkadaşım var ya Seher.
Ha.
Ee, o bana bir iş teklifinde bulundu. Ee, bunun bir akrabası tekstilciymiş. Elinde de böyle ihraç fazlası şeyler varmış. Ben de onları pazarda satacağım canım.
Ne? Ya sen pazarda mal mı satacaksın?
He.
Ya iyicene kafayı yedin sen Safa. Vallahi bak. Sen ne anlarsın kızım pazarcılıktan ya? Bağırman çağırman lazım, agresif olman lazım. Senin kaliteli kişiliğin o uymaz ya.
Ay aşk olsun Cemal ya. Yani agresiflik konusunda ben de Hasibe'den çok şey öğrendim yani. Bak şimdi bak iyi dinle. Lan! Oğlum! Bana bak! Ben zaten bunları ucuza satıyorum. Bir de pazarlık mı diyorsun? Senin beyninin pekmezini akıtırım ha! Bak işte karşınızda asabi Safo. Oldu mu oldu.
Bak vallahi sinir bozukluğuyla gülüyorum ha. <laughs>
Helal olsun sana annem.
Ya vallahi yenge helal olsun ha. Ben seni çok takdir ediyorum ha. Bak sen bu azimle yemin ederim pazarcılığı da en kralından yaparsın.
Ah benim canım, ah benim vefalı kaynım. Her zaman arkamdasın ya sen benim. Hı. Bak göreceksin İsmet, pazarcılık kariyerimde zirveye çıkan merdivenleri hızla çıkacağım inşallah.
Ay inşallah.
Of Safa. Kızım bak biz bir iş aldık. Tamam belki çok kazanmayacağız ama o bize başka işler de getirir. Senin çalışmanın gereği yok yani.
Cemal ben kararımı verdim, ben kafama koydum. Çalışacağım lütfen canım. Ürgüp pazarında ezber bozacağım. Ya iş kadını kişiliğimle tarih yazacağım, tarih.
Kızım sen her işe böyle iddialı başlıyorsun. Ama sonrası ne oluyor? Hayal kırıklığı işte, fos. O en son kozmetik işinde başına gelenleri bir düşün bakalım. Gördük hepsini.
Odunsun Cemal, odunsun, tam bir odungilsin. Ya insan bir kere de bir ağzından güzel, hayırlı bir laf çıkar ya. İnsan bir kere de bir karısını bir motive eder yani. Motivasyon sıfır.
Evet baba ya, azıcık destek çık anneme.
Odungil, gerçek bir odungil.